Herkes beni dikkatle dinlesin. Herkes. Size bir şey göstereceğim. Herkes görebilir bunu.
Dikkat edelim. Bunun sonu yok.
Arkadaşlar, yirmi üç Mart günü sandığa gidiyoruz değil mi? Üye olan olmayan oy kullanıyor değil mi? Ekrem Başkan'ın bir isteği var. Diyor ki çocuklarımız Ekrem amcalarına yaptıkları bu resimleri göndersinler. Benim kızım Ekrem amcasına resmini yaptı. Pazar günü sandığa atacak. O sandıkta çocuklarınızın yaptığı resimler, büyüklerimizin Ekrem kardeşlerine yazdığı mektuplar, dilekleriniz, dayanışma duygularınızı sandığa atın. Ekrem Başkan'ın yanına göndereceğiz. Ekrem Başkan'a, Ekrem amcalarına çocuklar geleceğin güzel günlerinin resmini yapsınlar, umut versinler. Hazır mısınız değerli dostlarım? Pazar günü her sandığımızda Ekrem Başkan'ın yanında dimdik olmaya hazır mısınız? Desteğe hazır mısınız? Çocuklarınızla, komşularınızla, büyüklerinizle pazar günü bütün gün, bütün Adana'yı, bütün sandıkları Ekrem Başkanı, Ekrem Başkanı Cumhurbaşkanı yapacak sandıklara çevireceğiz. Değerli dostlarım, değerli arkadaşlarım, son olarak şunu söylemek istiyorum. Şunu söylemek istiyorum değerli dostlarım. Su bendini yıkar bir gün. Gece gündüze çıkar. Su bendini yıkar bir gün. Gece gündüze çıkar. Ekrem Başkanım, yürü bildiğin yolda, arkanda Adana var, Adana var, Türkiye var. Adana burada, Ekrem'in yanında. Şimdi.